yedi Haziran iki bin on beş genel seçiminde parlamento çoğunluğunu kaybeden ve iktidarı yitirmenin kendisi için mutlak bir son olduğunu bilen A K P tarafından bildik bir oyunu, yani halkı korkut, iktidara yönlendir oyunu devreye sokulmuştur. Çözüm süreci denen ama gerçekte hiçbir sorunun çözülmediği, sümenaltı edilerek büyütüldüğü, halkı oyalama ve kandırma süreci iktidarı geri kazanmak için gereken oylar uğruna feda edilmiştir. Siz P K K bizi kandırdı, savaşı onlar başlattı dediğiniz zaman bizim bu yalanlara inandığımızı mı zannediyorsunuz? Şimdi terörle mücadelede kararlılık diyenler o zaman Sayın Öcalan bize çok yardımcı oluyor diyordu. Şimdi yedi bin teröristi öldürdük diye hava atanlar o zaman dağa katılan gençlere göz yumuyordu. Şimdi silahlar betona gömülsün diyenler o zaman valileri, emniyet müdürlerini ve jandarma komutanlarını İçişleri Bakanlığı'na çağırıp operasyon yapmayın diyorlardı. Sözde barış ve kardeşlik gelecek, sözde bir daha analar ağlamayacak, sözde terör örgütü silahları ile birlikte ülke dışına çıkacak, sözde toplumsal barış tesis edilecekti. dört yüz vekil alma hayaliyle tüm bu sözler unutuldu. İktidar elden gitmesin diye analar ağlamaktan perişan oldu. Yolsuzluk ve hırsızlık dosyaları tekrar açılmasın diye haram havuzlarına doldurulan paralar uğruna binlerce çocuk yetim bırakıldı. Yüz binlerce insan yerinden, yurdundan edildi. Şehirler, ilçeler, mahalleler temizlik yapıyoruz diye yerle bir edildi. Nerede bu temizlik? Eğer teröristleri temizlediyseniz neden hala Doğu ve Güneydoğu'da yollar kesiliyor, siviller öldürülüyor, araçlar gasp ediliyor, asker ve polisler neredeyse her gün şehit ediliyor? Yavuz hırsız ev sahibi bastırır misali aziz şehitlerimizin cenazelerini bile kullanmaya kalkıyorsunuz. Kendisi vazoyu kırıp suçu kardeşine atan yaramaz çocuklar gibi ben yapmadım C H P yaptı demeye getiriyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti'ni devletini kuran C H P ile terör kelimesini yan yana getirerek algı oyunu yapmak ancak ahmakların ve başka çaresi kalmamış hırsızların yapabileceği bir iştir. C H P olarak eninde sonunda bugüne yaşanan acıların hesabını soracağımızı bir kez daha ilan ediyoruz. Kimden gelirse gelsin terörün her türlüsünü şiddetle reddettiğimizi, lanetlediğimizi tekrar ediyoruz. Terörle mücadeleyi öldürülen terörist sayısı açıklamak zannedenleri tekrar düşünmeye davet ediyor. Hepinize saygılar sunuyoruz.
Teşekkür ederim Sayın Kara.